Merhaba arkadaşlar, sizlerle yeni serimiz olan Transformers serisinin ilk bölümüyle karşınızda, yanımda kimse yok. Transformers çekeceğimi Facebook sayfasından belirtmiştim. Biri Havalı İki Oyuncu Facebook sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Şimdi Transformers oynayalım. Autobot ve Decepticonlar var. Ben Autobot olacağım. İlk Bumblebee denen robottan başlayacağım. Transformers'ı izledim. Sevdiğim bir film. Ama yani oyunda çok fazla oynamadım. Oynadım mı? Yani bakmak için oynadım. Bir de videolarını izledim. Ama oyun yani filmi çok güzel. Oyun da öyleyse yani oynarız.
Bumblebee, head for the meteor landing site.
Korktum ya.
No other Autobots should be on Earth right now, which means the Decepticons might have picked up your trail.
Full grafikte bile böyleyse oyun grafikleri bayağı düşükmüş. Şimdi sanırım şu yeşiller görevimizdi. Nasıl yeşil? Nitro oynuyor. Abi full grafik oynuyorum, high'da oynuyorum. Ama çok nasıl ateş ediyor bu? Nasıl varmış? Ha, böyle ateş ediyor. Mouse'la ateş ediyor. Gidelim. Girelim. Oyunun seslerini kapattım çünkü telif geliyor.
Decepticon drones, they must be stopped.
Bunun mouse butonu öyle. Oyunu pek bilmiyorum. O yüzden noob'um yani. Bir mouse middle. Allah. Mouse'a basıyor işte.
Destroy all of the Decepticon drones.
Jitter yapma geyip. <laughs> Dur. Jitter yapamıyorum bunda. Ya bunlara yumruk falan atamıyoruz mu ya? Bu ne? Uf. Biri bana araba attı ama iyi vurdu. Yanlışlıkla oyunu aşağı aldım beyler. Araba atınca direkt şöyle falan. Nasıl dönmüyor lan bu he? Q. Ay, Q tutuyor. Q tutuyor. E dövüyor, tamam. E'yi bulduk. E. Tamam. Bunu alırız. Alırım bunu. Q tutuyor mu? Tut lan bunu. Ya da tutmuyor. Ne yapıyor bu Q?
Ben
Looks like more on the way down.
bu Chevrolet, bu araba abi.
Here they come.
Bu araba Chevrolet Camaro'ydu. Ben bu arabayı çok seviyorum ya. Acayip güzel bir araba. Buna ateş olmuyor. Kendi korumaya alıyor. Şunu şöyle. Şunu da dövelim hemen. Aa, robot kalktı. Uf. Çok güzel ha.
Destroy all of the Decepticon drones.
O neydi lan öyle? Bir şey patladı hem de acayip. Kaç lan kaç. Şu bile dövüyor bizi. Öl. Sanırım görevi tamamladık beyler. Bu eski haliydi sanırım. Transformers 1'de ilk böyle eski bir araba oluyordu. Eski kamera oluyordu. Buraya kaydedelim. Hop. Şimdi araba alalım.
Get to the residence of Sam Witwicky. If he has this artifact, then we need to reach him before the Decepticons do.
Ya bak, Sam Witwicky. Sam Witwicky de şey. Neydi ya o bebeğin adı? İşte Sam Witwicky de bunun arabanın sahibi. Ya Transformers'ın filmi güzel de yani oyunu grafiklerini ben pek beğenmedim açıkçası. Ama ne zaman oyun ya? Bayağı şey, çok eski de değil, çok da şey değil ama yani. Güzel oyun. Ama grafiklerini pek şey yapmıyorum yani. Ama genelde güzel oynuyorum. Abi araba kontrolü çok değişik ya. Oyunun. Bir şey diyeceğim. Bu arabanın camları filmli değil. Dışarıdaki insanlar bu araba tek başına nasıl gidiyor? Nasıl şey yapıyor? Hiç şey yapmıyorlar. Mal mı bu insanlar yani? Amerika'nın insanları da acayip değişik. <clears throat>
Drones. They're after the artifact.
Aa, ne oldu?
Destroy them before they get to Witwicky.
Gel la osuruk. O osuruk bizi dövüyor. Şuna dön ya, vur döv. Ağız burun dal şuna. Ölsene lan. Tamam tamam tamam. Tamam ya, araba ol hadi. Diğeri nereye gitti bakalım. Aa, shift'e korumaya alıyor kendini. Diğeri bastı. Ama ben kamurum. Ben daha hızlıyım. Şöyle dönelim. Camdan acayip bir ses geldi. Vallahi korktum. Şöyle. Oha! Beyler yeni hareketler buldum. Ben bunun kontrolünü pek yapamıyorum. Kontrollerini de araştırırım. Nereye gitti? Oğlum işe bak. Gel la buraya. Osuruk. Tamam, bu da öldü.
Destroy all of the Decepticon drones. Make sure they don't get to the used car lot.
Bundan hep büyütme falan yok mu ya? Şimdi bu Transformers 4'ünü izlemiştim. Aha. Şunu da vur, şunu da vur. Bunları bir şimdi şurada hemen alalım da gitmesin. Şöyle. Oyunu biliyorum, oynadım ama yani çok fazla aşırı derecede bilmiyorum. Hadi Bumblebee. Öl öl. Ben daha güçlüyüm oğlum. Hayırdır. Dünkü bebe. Bak bu arabalar da güzelmiş. Şeye benziyor. Mazda'ya benziyor. Transformers 1'de Just diye bir adam var. En sevdiğim film ya benim. Çok güzel bir filmi var bunun. Ya, izlemenizi tavsiye ederim. 1'den 4'e kadar. Chapter Complete. Enter the Autosaving. Otomatik save ediyor. Tamam. Şimdi
It's up to you to protect Sam Witwicky and the artifact from the Decepticons.
şöyle.
Head for the high school and keep a close watch on him. Remain vigilant.
Oyunun müziklerini kıstım. Arka plan müziği ekleyeceğim. Yani arkaya müzik ekleyeceğim ama oyunun müziklerini kıstım çünkü başta da demiştim sanırım. Oyunda şey var.
Bumblebee, you must hold off Barricade while Sam and Mikaela escape.
Ha bak bak, bu adam mesela şeydi. Buna bir şey atmadan bu adam böyle şeyleri şey yapamıyor. Ellerini döndürüyor ya.
After him! We mustn't let the Decepticons reach Sam.
Şöyle hemen hemen.
Ara sahneleri nedense yanlışlıkla geçtim. Bir ara sahneleri de izleyelim de inşallah kendisi geçmiyor çünkü. Speed.
Bumblebee, you must hold off Barricade while Sam and Mikaela escape.
Bak bunlar ezeli düşman herhalde. Bu Sam'i yine kurtarıyordu bak. Yani filmden şey yapmışlar, çok güzel bence. Bak bence çok güzel. Bak şu el hareketiyle adama yaklaşamıyorsunuz. Böyle hareketler yapıyor ama adama yaklaşamıyorsunuz, robota. Tamam.
He's heading for the power plant. Transform and roll out.
Yürü yürü yürü. Hadi. Hadi. Bak speed yazıyor, speed. Hız, hızını, sanırım hızlanınca şey diyor böyle Autobot kafası var ya, onları yapıyor veriyor. Birazcık hızlı. Bu bak filmde şey yapmışlar hani Camaro'yla,
Be mindful of your surroundings. Those explosive containers can do a lot of damage.
aa bak bunlar patlıyor. Camaro'yla Mustang hani çok ezeli şey ya hani böyle arabalar ya, böyle hep nasıl desem hep onları karşılaştırırım. Biz mesela hep onları karşılaştırırdık. Bence o böyle yapmaları birazcık abi şunu bir ağız burun dal şuna ya. O bir her taraf patlıyor, bu ne? Ne biçim bir şey bu ya? Hayırdır oğlum, dünkü bebesin sen. Ağız burun dalarım lan sana, hayırdır? Şunla vuracağım bir kez bunu var ya. Kalk la. Bakın işte böyle yanına yaklaşamıyorsunuz. Ya ilk gibi bir şey fırlatacağım. Ondan size hırslanıp dalacak gibi bir şey mi, öyle bir şey işte. Araba oldu ölürken. Koş. Ya bu nasıl hızlı koşuyor? Oha ya. Tamam. Abi ölsün artık. Adam bin kez öldürdük. Ya abi sinematikleri mi kapattım? Ne yaptım ya ayarlardan?
Dur. Patlatıyorum. Evet, Transformers böyle bir seri beyler.
Bumblebee, here are the landing coordinates. Get to the communication center and ready the signal.
Gelin o görevimizi yapalım. Acaba kaç dakika oldu? Çıkalım. Melih de yeni serilere başlayacak beyler. Gidip bir şey yapacağız. Hay ben bu görevi biliyorum ya. İğrenç bir görev bu görev. Bilgisayarlarda ve yani toplanmalarda falan yazayım bilmiyorlar.
Decepticons have assumed control of several devices to interfere with the signal.
Şunları patlatacağız.
Your optical sensors will display these objects in red.
İşte şunu.
They must be destroyed.
Şunları da. Ben buraları biliyorum ya.
Bumblebee, here are the landing coordinates. Get to the communication center and ready the signal. Bumblebee, here are the landing coordinates.
Ya oğlum.
Get to the communication center and ready the signal.
Polis karakolunun oradayım ben şu an. Buraya gelmemiz iyi oldu mu ki? Şuraya bir girmem lazım. Abi bunlardan buradan var. Buna lan. Şu patlasın. Oyunu birazcık olsa da biliyorum çünkü oynadım biraz. Videolarına da baktım. Buraya jitter yapsam. Yok, olmuyor. Şunları da patlat. Burada yapamıyorum var ya, Transformers'ta jitter çok zor. Şunu yapayım mı? Yok, olmuyor. Ya yemiyor <laughs> Transformers'a.
The signal is ready. Recalculating coordinates. Quickly, Bumblebee, get to the power plant and clear the landing area.
Oğlum insanlara yardım ediyoruz, onlar bize ateş ediyor ya, bu ne? Abi daha demin geldiğimiz yere yeniden geldik. Bu ne? Puf. Aa, bak bunları patlatmak kolay. Uf, fena uçuyor. Ya yanımızda bir tane de patlayacaktı. Şunlar bayağı bir şey oldu ya. Aa, robot.
Tamam. Sanırım bu görev de bitti. Bakalım. Chapter complete. Aynen, bu görev de bitti. Bonus count include view bonus to batteries. <clears throat> Sanırım başka bir robota geçeceğiz herhalde. Level complete. Bumblebee'yi bitirdik. Başka? Ya Jazz'a geçeceğiz ya Hero Knight'a. Veya o da Space'e Enter'a basıyorum ikide bir. Bir jitter yapmayı deneyeyim. Bak, aynen Jazz'a geçtik. Bak bunun arabası mesela fıstık gibi bak. Sam'in evi.
Jazz, get to the beacon and create a diversion.
Biz de tam Jazz'ın görevlerine geçmeden önce arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.